Merhaba sevgili dördüncü sınıf öğrencileri. Sizlere bu dersimde kesirler ve birim kesir konusunu, ardından da kesir çeşitlerini anlatmaya çalışacağım. Kesir demek bütün veya çoklukları eşit şekilde ayırmak, bölmek demektir ve bunun bir kısmını kullanmak demektir. Şimdi örneğimize bir bakalım. Bakın burada bir bütün var. İşte bunu bir pasta sayarsak örneğin ne yapmışız? Bunu ilk önce eşit şekilde sekize kesmişiz ve bunun beş parçasını e, birileri yemiş. Diyelim ki işte bir doğum günü vardı. Arkadaşlar geldi. beş kişi bu parçalardan, eşit parçalardan beş tanesini yemiş. Şimdi aşağıda kestiğimiz bölüme, tam eşit olarak kestiğimiz bölüme biz payda diyoruz. Az sonra göstereceğim. sekize kesmişiz ve beş parçayı yemişiz. Kalan üç parça henüz yenmemiş, bitmemiş diyoruz. Nasıl okuyorduk? Şöyle okuyorduk. İki şekilde okuyabiliriz. sekizde beş diye okuyabiliriz. Veyahut da yukarıdan başlayarak beş bölü sekiz diye okuyabiliriz. Peki birim kesir ne demek? Bir de onu söyleyelim. Birim kesir ise bir kişinin yediği parça demektir. Yani şuradaki bir parça birim kesir oluyor. Yukarıda gösterilen şeklin birim kesri sekizde birdir. Bakın burası sekizde bir. Şöyle hatta göstereyim. Birim kesir şurası sekizde bir. Burası da birim kesirdir. sekizde birdir. Burası da birim kesir. sekizde bir. Burası da ve burası da. Birim kesir demek, bir daha söylüyorum, bir kişinin yediği parça demek. Yani bir tane parça demek. Bu şeklin birim kesri sekizde bir. Yani sekizde beş kesrinin birim kesri sekizde bir oluyor. Ve buradaki şekilde beş tane birim kesir vardır. Şimdi şekil olmadığı zaman nereden anlayabiliriz öğretmenim derseniz şuraya bakarız. Bakın beş, beş kişi yediğine göre demek ki beş tane birim kesir var demektir. Şimdi kesirlerdeki e, sayıların ve çizgimizin isimlerini de hatırlayalım. Üstteki sayıya biliyorsunuz pay diyorduk. Alttaki sayıya payda diyoruz. Aradaki çizgiye de kesir çizgisi diyoruz. Şimdi birkaç örnek yaparak konumuzu daha iyi anlamaya çalışalım sevgili öğrenciler. İlk resmimize, ilk şeklimize baktığımızda bir bütün pasta görüyoruz. Bunun kesir olarak yazılışını yapalım. İlk önce kesir çizgimi çekiyorum ve pastamız tamamı kaç eşit parçaya ayrılmış ona bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki eşit parçaya ayrıldığı için o zaman paydamıza on iki yazacağım. Peki kaç parça yenmiş, kaç kişi yemiş bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişi yemiş. Ve bu şekilde yazdığımız zaman yedi bölü on iki veyahut da on ikide yedi diye okuyabiliyoruz. Peki bu şeklimizin, bu kesrimizin birim kesri nedir diye bakarsak şöyle olacak. Birim kesir bir kişinin yediği miktardı. Pay her zamanki gibi birim kesirde bir olacak. Paydamız ise on iki olacak.
Yani on ikide bir birim kesir oluyor. Peki bu şeklimizde kaç tane birim kesir var diye düşünürsek o zaman da pay kısmına bakıyoruz. Bakın yedi kişi yediğine göre yedi tane birim kesir var. E, yedi tane birim kesir var diye söyleyebiliriz. İkinci resmimize baktığımızda bu kez iki tane pasta var. Demek ki bir pasta yetmemiş. Misafir çok gelmiş mesela doğum gününde. Bir pasta yetmediği için iki tane pasta kesilmiş. Hemen ilk önce kesrimizi oluşturalım. Kesir çizgimizi çizelim ve e, payda kısmına e, bir tane pasta kaça kesilmiş onu yazacağız. Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuza kesilmiş. O zaman bizim paydamız dokuz olacak. Öğrenciler bazen şöyle bir hata yapıyorlar. Bütün parçaları sayıyorlar. Yani burada dokuz parça var, burada da dokuz parça var. Gidip payda kısmına on sekiz yazıyorlar. Bu yanlış. Ee, tekrar söylüyorum. Paydamız bir pasta kaça kesilmiş? dokuza. O yüzden payda dokuz olacak. Bakın bu da dokuza kesilmiş. Her pasta kaça kesildiyse biz paydaya onu yazıyoruz. Peki burada kaç kişi yemiş? dokuz kişi burada yemiş. dokuz parça. Yetmemiş pasta. on, on bir, on iki, on üç. İkinci pastada kesildikten sonra demek ki on üç tane misafir gelmiş ve bu pastadan on üç kişi yemiş ve kesrimiz on üç bölü dokuz oldu. Veyahut da dokuzda on üç diye okuyabiliriz. E, bu bir bileşik kesir oluyor. Az sonra sizlere açıklayacağım zaten. Peki buradaki şeklimizin, kesrimizin birim kesri nedir diye söylersek şöyle olur. Birim kesir bir kişinin yediği olduğuna göre yukarıya bir yazdım. Paydamız kaçtı? dokuzdu. Demek ki buradaki kesrimizin birim kesri bir bölü dokuz oluyor veyahut da dokuzda bir oluyor. Peki burada kaç tane birim kesir var diye düşünürsek bakın dokuz tane burada var. on, on bir, on iki, on üç tane. Zaten ne yapıyorduk? Pay kısmından kaç tane birim kesir olduğunu anlıyorduk. Demek ki burada on üç tane birim kesir var diye yazabiliriz. Bu şekilde yapabiliriz. Diğer alıştırmamız aşağıdaki kesirlerin birim kesirlerini yazalım diyor. Şimdi yedide üç kesrinin birim kesri nedir? bir bölü yedidir. Peki üçte sekiz veyahut da sekiz bölü üç kesrinin birim kesri nedir? bir bölü üçtür. Yani birim kesiri yazarken pay bir olacak. Payda ise yine aynı olacak. üç ise üç olacak. yedi ise yedi olacak. dört bölü on bir kesrinin birim kesri ise bir bölü on bir olarak yazılır. Basit kesirler, üçüncü sınıftan da biliyorsunuz, bir bütünden daha az miktarı gösteren kesirlere basit kesir diyoruz. Yani basit kesirlerde bir pasta bitmemiştir. Bunu unutmayın. Örneklerimiz var. Bakın beşte üç, on dörtte altı, dokuzda sekiz. Şimdi açıklamalarla birlikte sizlere bunların nasıl olduğunu anlatacağım. Basit kesirlerde alttaki sayı yani payda her zaman üstteki sayıdan büyüktür. Bakın payda büyük, pay küçük. Yine payda büyük on dört, pay küçük.
Payda dokuz, pay sekiz. Yani basit kesirlerde bu iki sayı birbiriyle aynı olamaz ya da e, yukarıdaki sayı büyük olamaz. O zaman basit kesir olmuyor zaten. Basit kesirlerin özelliği payda büyük, pay küçük olacak. Bunu unutmayın. Yine başka bir örneğimiz, başka bir notumuz daha var. Kesirlerde pay bazen sıfır olabilir. Yani böyle payı sıfır olan bir kesir görürseniz şaşırmayın. Örneğin yedide sıfır gibi bir şey, bir kesir olabilir. Bu ne demek peki? Yani bir pasta yediye kesilmiş e, ama henüz hiç kimse yememiş e, ve yedide sıfır olarak gösterilebilir. Bu matematikte kabul ediliyor. Ama kesirlerde payda sıfır olamaz hiçbir zaman, şunu unutmayın. Yani yedi bölü sıfır ya da sıfırda yedi diye bir kesir olamaz. Bu matematikte tanımsızdır. O yüzden böyle bir kesir kabul edilmiyor. Yukarıdaki gibi olabilir ama böyle olmuyor. Şimdi bir basit kesir örneğimiz var, ona bakalım. Bakın yine bir pasta kesilmiş ve hepsi bitmemiş, birazını yemişler. dokuza kesilmiş, dört parçası yenmiş. İşte bu bir basit kesirdir. Pay da büyüktür, pay küçüktür. Bileşik kesirlerde bir bütünü veya daha fazla bütünleri, daha fazla pastaları gösteren, daha fazla miktarı gösteren kesirlere bileşik kesir diyoruz. Açıklamalarla beraber şunları göstereyim. Bileşik kesirlerde bir bütün bitmiştir ya da bir bütünden sonra ikinci, üçüncü veya daha fazla sayıda bütünler kullanılmıştır. Bileşik kesirlerde pay ve payda birbiriyle aynı olabilir. Yani altı bölü altı veyahut da on iki bölü on iki gibi olabilir. E, ya birbirine eşittir ya da yukarıdaki pay büyüktür. Pay da küçüktür. Mesela şu altı bölü altı bir bileşik kesirdir. Yani bir pastanın hepsi bitmiş demek. altıya kesmişler, altısını da yemişler. Burada bakın pay da küçük, pay büyük. E, yine pay da küçük, pay büyük. Pay ile pay da eşit. İşte bunların hepsi bileşik kesir demektir. Bunu unutmayın. Bir daha söylüyorum. Bileşik kesirlerde e, pay ve payda ya birbirine eşittir ya da yukarıdaki pay e, aşağıdaki sayıdan büyüktür. Paydadan büyüktür diyoruz. Bir örneğimiz var. Bakın burada üç tane pasta var. E, bir pasta yetmemiş, diğer pasta yetmemiş ve üçüncü pasta da kesilmiş. Şimdi bunu kesir olarak gösterirsek nasıl gösterebiliriz? Şimdi bir kesir çizgimizi çizelim. Ne yapıyorduk? Payda kısmını yazarken ilk önce bir pasta kaça kesilmiş ona bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekize kesilmiş. Buraya sekiz. Paydamız bir kere sekiz olacak. Bu pasta da sekize kesilmiş. Bütün pastalar sekize kesilmiş. Peki kaç kişi yemiş? sekiz kişi burada. sekiz de burada. Değil mi? Bunlar da birer kişi. Ne oldu? on altı kişi oldu.
on yedi, on sekiz, on dokuz. Demek ki kesrimiz on dokuz bölü sekiz demek ya da sekizde on dokuz diye okuyabilirsiniz. Bu bir bileşik kesirdir. Bakın pay büyük, payda küçük. Şimdi tam sayılı kesirlerde de bir bütün veya daha fazla bütünlerden oluşan ve yanında bir basit kesir olan kesirlere tam sayılı kesir diyoruz. Şimdi bu açıklamalar çok bir şey ifade etmeyebilir size ama şimdi anlatacağım. Örneğin bütün olan pasta veya pastalar hiç kesilmeden yenmiş. En son pasta eşit parçalara kesilmiş ve onun da bir kısmı yenilmiştir. Nasıl oluyor? Bakın şurada üç tane pasta var. Ve bu pastalardan bir tanesini yemişiz tam olarak. Diğerini de yemişiz. Yani iki tam bitmiş. Şöyle yapıyoruz. Başına koyuyoruz tam kısmı. Şimdi yanındaki kesir kısmı son pastayı kaça kesmişler? Ona bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yediye kesmişler. Paydamız yedi. Kaç parça yemişler? üç tane. Ve okurken de şöyle okuyoruz. iki tam, hatta yazalım. iki tam yedide üç. yedide üç ya da iki tam üç bölü yedi diye de okuyabiliriz. Ee, tam sayılı kesirlerde muhakkak başta bir tam kısım vardır ve yanında da bir tane basit kesir vardır. Bunu birkaç tane de örnek yazalım. Mesela bir tam dört bölü on. Bakın bir tane tam ve yanında bir basit kesir var. Hepsi birliktedir. bir tam onda dört veyahut da bir tam dört bölü on diye okuyabiliriz. Bir tane daha yazalım. Mesela on sekiz tam üç bölü yedi. Bakın bu da tam sayılı bir kesirdir. on sekiz tam üç bölü yedi veyahut da on sekiz tam yedide üç diye okuyabiliriz. Her zamanki gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.